Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye Bankalar Birliği altmış yedinci Genel Kurulu'nda Bakan Şimşek'i biraz önce dinledik. B D D K Başkanı Şahap Kavcıoğlu konuştu ve Alparslan Çakar da hitaplarını gerçekleştirdi. E, o konuşmaları ekranlarınıza getirdik. Hisseleri konuşmaya devam ediyoruz. Tonguç Erbaş ve Üzeyir Doğan'la birlikte. BIST otuz şirketlerine bakalım. Ee, biraz önce Ahlatçı'nın uzun dönem model portföyünü konuştuk. BIST otuzda şirketlerin geldiği nokta Üzeyir abi ne anlatıyor? Bu arada yirmi iki Mayıs sonrasında endeks ilk kez yeniden on bir bini aştı. Bankalarda da bir coşku görüyoruz.
Evet, hayırlı olsun diyelim. İnşallah on bir binin üstünde bu sefer kalıcı olup yeni dip burası olur. Ee, şöyle bir on iki bin, on üç bin, on dört bini de inşallah yıl içinde görürüz.
Konfeti patlatacaksın.
Evet, onu bekliyorum abi. Büyük bir iştahla bu sene on dört bin olsun. Burada konfeti patlatacağım.
Yine bir şaşırdı ama yakalayamadı <laughs> reji.
Ee,
Yakalasaydık onu güzel olurdu.
Yani e,
şu yaz dönemine denk gelse de biz yayındayken on dört bin olsa da yani böyle bir
İnanamıyor programın gidişatına.
burada olmak isterim.
şurada bir...
Konfeti de burada olmak isterim.
Notumuzu aldık.
Lütfen, evet.
Tamam, on dört bine
on iki bin on üç binden itibaren masanın altına taşımaya başlayacak konfetiyi.
Doğru. Ne zaman olacağı belli olmaz.
aynen şuraya koyacağım. Hatta şuraya koyarım böyle.
Tabii.
Ee,
Yayın arasında, yayın içinde de seans içerisinde olabilir.
şöyle güzel bir yayının ortasında on dört bin olsa biz de o konfetiyi patlatsak çok keyifli olur. Şimdi o zaman şey derler ya on dört bin ne ki hani işte niye konfeti patlatıyorlar vesaire. Ama biz on dört bini ne zaman söyledik? Endeks yedi bin iki yüzdü. Ee, ben bu yıl on dört bin dediğimde böyle bir e, Baki ile Uğur'un bir nutku tutuldu. on dört bin mi gibi. Ondan sonra neyse sana da ihaleyi paslayayım yani.
Ben öyle bir şey yapmadım ama hadi senin için. Ben o, o öyle yaptı.
Ama Baki öyle yapmıştı.
Ben sana katılmıştım.
dört yüz dolar ve şey diye asıl Baki bende.
on dört bin de ilk durak dedi.
Ben sonra dedim ki Baki'ye on dört bin olursa konfetiyi senin saçının üstünde patlatacağım dedim.
İlk durak.
Artık evde mi temizlersin burada mı ayıklarsın nasıl?
yirmi binde ne yapıyoruz?
yirmi binde artık bilmiyorum artık.
Bak izlemiş yayını ha. yirmi bin demişti ikinci durakta.
E, öyle mi?
Evet.
Onu seneye demiştik ya.
Ha, sene o zaman bir
Yani.
İkinci durak işte.
düşünelim. Peki.
Yani ama şimdi bakıyorum e, bu sene on yedi bin diyenler var.
Çift konfeti herhalde yirmi binde de.
E, <laughs> yani on dört bin, yirmi bini düşünürüz abi artık. Yani orada daha büyük bir şey yapmamız lazım yani.
Ama gerçekten hakkı teslim etmek lazım. Piyasanın, hani sizi tenzih ederek söylüyorum, birçok kişi ya gidecek de hikaye yok ki, niye gitsin ki, işte iki bin beş yüzden yedi bine gelmiştik zaten. dört binden üç bin iki yüze bayağı bir beklemiştik. Yeniden yediye gittik. Hani tam böyle piyasanın umutsuzluğa e, vardığı bir dönemdi.
Anladım anladım. O düşüş e, oluyordu. Hatta altı bin küsürler falan bir ara konuşuldu değil mi?
Evet, altı binler.
yedi bin iki yüz civarı falan.
Aynen.
Orada boşluklar var, şunlar var, bunlar var falan.
Herkes işte Kasım'dan itibaren seçim şu tarihte bir ay öncesi düşer hesapları yaparken çok daha erkenden başlamıştı ve bir karamsarlık vardı.
Ben tabii Üzeyir'in hani nasıl bir o rakamı veya o, o aşıda hani o tarihte nasıl düşündüğünü bilmiyorum ama şöyle bir şey var piyasalarda. Ee, yani iyimser olmadığınız ve e, hikayeyi doğru okuyamadığınız zaman o hedef on dört olur, on üç olur, on beş olur fark etmez ama yani belli bir seviyeye gideceği noktasında bir iyimser tahmininiz olması lazım. Yani devamlı piyasaya kötümser bakarak e, para kazanılmıyor açık söyleyeyim yani.
Aynen.
Hani bu sadece e, borsa için de değil. E, ama tabii Üzeyir'de de o tecrübe olduğu için e, on dört bine herhalde şak diye söylemiş.
Estağfurullah. Ya ben şöyle söylemiştim aslında on dört bin hani
Böylece kuru da tahmin etmiş. Yani dolar bazlı dört yüz dolar demiş.
tabii yani dört yüz dolar on dört bindi ikisini söylemiştim. Kurda da çok marjinal bir hareket beklemediğimi hani yıl içerisinde otuz altı otuz yedi yıl sonu işte o süreçte. Hani buna bağlı olarak da on dört bin biraz altı biraz üstü ama dört yüz dolar çarpı kur işte on dört bin civarı bir rakam diye konuşmuştum. O zaman kur için de elli diyenler vardı. Yani böyle elli olur altmış olur. Hatta ben şunu da duydum. Mesela V I O P'taki kura bakıp yıl sonu kur beklentisi bu diyen de yani bu o kurla da bu endeks olmaz diyen de gördüm.
Evet, maalesef oluyor.
Yani e, ama yani sonuçta e, genel itibariyle baktığımızda yani sonuçta ben niye iyimserdim onu da söyleyeyim. Ben aslında sadece yılbaşında değil. Geçen sene seçimde de iyimserdim. Yani seçim döneminde de genel seçimde bu e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde çünkü şey demiştim.
Genel seçim.
Yani kimin kazanacağından bağımsız Türkiye'de yeni bir hikaye oluşacak. Yani mevcut iktidar da devam etse bir şeyler değişmek zorunda. İktidar değişse de bir şeyler değişmek zorunda. Değişim bir hareket getirecek.
Bir sinerji olacak yani.
Bu harekete bugünden katılmak lazım.
Piyasa tepki verecek.
Bu riski almak lazım. Türk varlıkları çok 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 ucuz diye hatta bunu defalarca söylemiştim. Yani o değişim yeni kabineyle beraber geldi. Piyasa o yeni kabineye bir kredibilite açtı. Bir şeyler olmaya başladı. Yılbaşından iyimserdim. Yani dedim tamam yerel seçimler. Yani yerel seçimde başarılı başarısız bir şey değişmeyecek.
Bu sefer de bir şey değişmeyecek.
Yani Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin vesaire muhalefette. Yani muhalefet bir daha kazansa buraları farklı bir şey var mı? Yok. Yani bir tanesi iktidara geçse farklı bir hava oluşur, oluşmaz. Yani ama sonuçta yerel seçimdir, gelir geçer. Yani bir şekilde buna piyasa adapte olur. Ve sonrasında mevcut ekonomi politikalarının ben başarıya ulaşacağına inanıyordum. Yani o enflasyonda işte öngörü mesela çok netti.
Evet.
Hani yetmiş beşe çıkacak olan rakamı bile Eylül'de söylemeleri. Yani çünkü hiç şey pozitiflik pompalanmadı. Yani enflasyon daha ellilerdeyken altmışlardayken ya Eylül ayı, Mayıs ayında bu enflasyon yetmiş beş beş olacak, sıkıntı yapmayın.
Gerçekçi oldu yani birçok şey.
Kur belli bir yere geldi, dengelendi. Yani o nedenle ben o hani başarılı olabileceğine inandığım için, o değişim hikayesine inandığım için bu hedefleri verdim. Yani bir şüphem olsaydı ben de derdim burası Türkiye sonuçta yarın kalkarız başka bir gündeme uyanırız, e, senaryoyu değiştiririz.
Evet.
Tamam.
O zaman ben de değiştiririm. Yani o zaman kalkıp da bana niye on dört bin olmadı? Şimdi ben mesela geçenlerde biri şey yapmıştı.
Geçen sene deprem oldu, önceki sene deprem olduğunda sigortacılık sektöründen uzak durun demiştim. Ee, geçen seneki o şeyde altı Şubat'tan sonra.
E sen uzak dur dedim, biz hala uzak duruyoruz mu oldu?
Sonra yok, Temmuz Ağustos oldu. Ben görüşümü değiştirdim. Dedim ki artan mevduat faizleri, bu faizlerdeki artış, sigorta sektörünün prim büyüme hızı sigortacılık sektörünü ön plana çıkarır. Bu yılın geri kalanı sigorta sektörü demiştim ve bu yılda sigorta sektörünü geçen aya kadar önermeye devam ettim. Bir aydır da artık yavaş yavaş doygunluğa geldi diye düşünüyorum. Ee, şimdi diyor ki siz mesela o zaman sigorta sektörü kötü dediniz. Sonra işte kurum değiştirdiniz, sigorta sektörü iyi dediniz. Yani değişikliği kurum değiştirmekle ilişkilendiriyor.
Hmm.
Yani konjektür değişti.
Sigorta şirketine mi geçtin sonra? <laughs>
<laughs> Yok yani şimdi konjektür değişti. Yani baktığın zaman o günkü mevduat faizleri nedir?
Evet.
Sonraki mevduat faizleri nedir? O günkü prim büyüme hızı nedir? Bugünkü prim büyüme hızı nedir? Yani onlara baktığın zaman o değişikliği de yapabilmek lazım ama şu an marjinal bir değişim olmadığı müddetçe ben on dört bini bu yıl içerisinde rahatlıkla görürüz diye düşünüyorum açıkçası.
Üzeyir abi çok grafiğimiz var. Birkaç cümleyle bu şirketleri değerlendirmeni rica edeceğim.
Hemen tabii burada şöyle şunu veriyoruz aslında.
Sonra hemen Tonguç abiye pası vereceğim.
Biz BIST otuz, BIST otuz işte bunları alın hani endeks gidecek dediğimiz zaman aynen.
Bunu böldük. İzleyiciler de anlayacaktır net görünsün diye.
E, bunlar işte e, potansiyel burada dediğimiz zaman birçok şirkette konuşmuştuk. Bankaları, holdingleri vesaire, havacılık sektörünü, iletişim sektörünü vesaire. Biz yayınlardayken bazen şey geliyor işte bunlar BIST otuz değil mi? Bunlar gitmedi. Siz BIST otuz diyorsunuz ama şu. Ben de e, bu yayınlarda da daha önce de konuşmuştuk. Yani şu alt tarafta gitmeyenler dediklerimiz. Mesela bu yayında geriye dönüp ya siz buna da gider dediniz ama gitmedi diyebilecekleri var mı bilmiyorum. Yani Hektaş konuşmadık, Borusan konuşmadık, Kontrolmatik konuşmadık, Gübre konuşmadık. E, Astor'u hani kısa vade için en azından konuşmadık. E, Şişeyi e, konjonktüre hitap etmediğini kurdan dolayı bunu şey yaptık. Hani Doğaç vardı. Doğaç da aslında gitti zamanında. Düzeltmesini yaptı şimdi.
Borusan da öyle aslında baktığında yani.
Aynen. Ya Borusan da geçen sene çok gitmişti. Onun düzeltmesini yaptı. Ama geçen sene gittikten sonra hani biraz dikkatli olmayı söylüyorduk. Ya da işte e, Alarko belki biraz ucuz kaldığından bahsettiğimiz şirketlerden ama gitmiyor diye de çok söyledik. Yani ben emtia şirketlerini beğenmediğimi Tüpraş, Petkim e, vesaire bunları, Kardemir, Ereğli bunları sıklıkla söyledim. Yani bunlardan biraz uzak durulması gerektiğini. Mesela Oyak çimento sektörü içerisinde en ucuzu dedik ama konjektür çimento sektörüne hitap etmiyor dedik. Yani dönüp dolaşıp konuştuğumuz şu sol taraftaki şirketler vardı.
Evet.
E, sene başında bankacılığı söyledik. Hatta endeksteki ağırlığı yüzde on beş. Biz bankaların minimum yüzde otuz ağırlık taşımak gerekir dedik endekste mesela. Garanti, Akbank, işte bankalara baktığın zaman İşçi, Yapı Kredi hepsi endeksin üzerinde getiri sağlayanlar. Yine iletişim sektörü, yani bu e, dolar bazında en geride kalan sektör diyorduk. Yani T L bazında da aynı şekilde baktığın zaman en az getiren sektördü ve e, Turkcell, Türk Telekom işte özelleştirme, satılma hikayeleri olabilir, konuşulabilir dedik. Geçtiğimiz hafta Turkcell ile ilgili bir haber çıktı mesela. Onun fiyatlaması yapıldı. Havacılık sektörünü beğendiğimizi söyledik. Perakendeyi söyledik. Yani şurada beni şaşırtan tek getiri, açık söyleyeyim, ilk tabloda Yani üst sıralara giren emlak konut. Yani ben gayrimenkul yatırım ortaklıklarının e, çok cazip olacağını düşünmüyordum sene başından beri. Hala da düşünmüyorum ama orada bir yüzde altmış dört nokta sekizlik getiri var. Yani ben açıkçası
Bir de çok dalgalandı da o hisse senedi yani bir, birkaç kez git gel de yaptı.
aynen işte dönem dönem hani gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla ilgili haberler geldi. Yok işte e, şeyler e,
Düşük faizle kredi özel projelere falan.
aynen krediler, ondan sonra öz, bir, bir haber daha vardı bu konut yapımı ile ilgili, kentsel dönüşüm gibi, yani onlarla ilgili süreçler, zaman zaman G Y O sektörünün vergi avantajının kaldırılması gibi olumsuz haberler geldi ama yani beni burada e, şaşırtan e, bir tek e, emlak konut var açık söylemek gerekirse. Şu Ereğli'de sonlardan girmeye başladı tabloya ama ben e, emtia şirketlerini açıkçası halen çok beğenmiyorum. Yani bugün yine aynı şekilde bir portföy yapacak olsam mesela bu burada Ereğli emlak konut haricinde yukarıdaki tabloyu korurum. Hani onun üzerine de öbür taraftan mesela Türk Hava Yolları'nı kesinlikle eklerim. Ben çok geride kaldığını düşünüyorum mesela halen. Ee, orada ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Hani e, böyle bir portföyü devam ettiririm. Yani BIST otuz dediğim zaman benim kastettiğim şirketler bu şirketler.
Evet.
Bir kez daha aynısını söyleyebilirim yani şu aşamada.
Da,
Bir de şeye dikkat etsin yatırımcılar. Mesela biz hala on dört bin endeks konuşuyoruz ya. Yani e, mesela piyasa defter değeri bu BIST otuzun içinde bile hala çok düşük. Yani bir, birin altı.
Şirketler var. Aynen.
E, tamam tek bir gösterge değildir ama e, hani piyasada oluşan fiyatıyla defter değeri arasında neredeyse ha, yani birçoğu kafa kafaya olan e, şirketler çoğunlukta.
yani bu pahalı değil anlamına mı geliyor?
Yani evet. Yani hala e, nasıl diyelim kendi defter değeriyle piyasada oluşan fiyat birçoğuyla uyuşuyor ya da yani orada mesela şey görüyorsunuz hani belki bir maç dört gibi e, hani en yüksek olabilecek işte evet
O da çok ciddi bir karlılık var yani sermaye. Ford da mesela benzer şekilde. Yani onlar da karlılıkla açıklanabilecek rakamlar aslında o rakamlar.
ama o evet. Yani o bile çok kötü değil yani hala.
Aynen değil, aynen. Mesela piyasa değeri bitti. Burada holdingleri de çıkartmak lazım aslında. Bankalar zaten öyle bir tanım yok ama holdingleri de belki çıkartmak lazım. Onun arkasına baktığın zaman Turkcell beş nokta iki, yani beş nokta sıfır iki hatta. Pegasus beş altmış sekiz. Yani orada bakıyorum holdingleri geç. Ee, mesela Türk Hava Yolları üç elli yedi. Yani e, Tüpraş üç seksen beş. E, Doğaç iki elli sekiz. Yani bunlar gerçekten çok düşük rakamlar e, baktığımız zaman. Hani buralarda orta uzun var. Her türlü hikaye bence potansiyel var. Yani buralarda gözden kaçırmamak lazım bence.
Şimdi BIST e, yüz mü bu? BIST otuz.
BIST otuz.
Şimdi mesela bazı kriterlere dönem dönem uyup otuza, elliye, yüze giren çıkan şirketler oluyor, yedekte kalan.
BIST otuz abi.
Mesela ben tava bakıyordum şimdi nerede falan diye. Hani illa BIST otuz ama e, zaman zaman endeks değişiklikleri hmm. olduğunda da e, yani bunlardan iyi performans gösteren hisseler de var. Yani bir endeksin içine de takılıp yani illa BIST otuzda ama yani şey için söylemiyorum.
Ha, tabii tabii.
Yani Hektaş BIST otuzda yarın elliye de geçer, yüze de geçebilir.
Tabii.
Yani onu yani BIST otuz denildi de bu konuşulduysa yani tamam da yani bu da şey değil. Yani sonuçta yarın otuzun dışına da çıkabilir. Yani onları da demin Üzeyir anlattı o. Yani bir gün söylenen bir şey tabii ki hep doğrudur.
Tabii.
Her söylediğimiz biz çok iyi biliriz diye değil ama değişen konjonktüre, bu mesela endeks içinde geçerli, yatırımcıların da adapte olması, anlaması gerekiyor.
Estağfurullah. Ayak uydurması lazım.
Katı olmamak lazım.
Şimdi ben endeks konusunda şöyle bir önerim vardı. Sen ne dersin bilmiyorum. Şimdi üç aylık biz e, piyasa halka açık kısmı piyasa değerine, işlem hacmine vesaire bakarak endeks değişikliklerini yapıyoruz. Ben onun BIST otuz gibi bir endeks için doğru bir yöntem olduğu kanaatinde değilim. Yani o piyasa değerine ulaşıyorsa, o hacme ulaşıyorsa en az bir yıl ve belki de daha fazla bir süre orada kalabilmesi lazım. Yani endeksin de düzgün bir gösterge olabilmesi için. Çünkü mesela bir şey, BIST yüzde de aynı.
BIST yüzde de öyle çok örnek var.
Çünkü şöyle bir şey oluyor. Yani bir şirkete bakıyorsun, bir şekilde fiyatlar inanılmaz yukarı götürülüyor. Gidiyor demiyorum, götürülüyor.
üç ayda mesela.
İşlem hacmi artıyor. Sonra bu endeks BIST otuza, bu şirket BIST otuza giriyor. En tehlikeli BIST otuza giriş hikayesi. Çünkü o şirket artık BIST otuz fonları tarafından işte çeşitli M S C I endeksleri vesaire alınacak hale geliyor. Oraya götürenler hazır gelen alıcıya, işte emeklilik fonlarına, direkt portföy yönetimlerine, Tefas'taki fonlara, BIST otuz'daki malı çakıp tabiri caizse kenara çekiliyorlar hazır alıcı gelmişken. Yani bu da çok tehlikeli bir geçiş.
Fiyat istikrarı olsun bir süre. En azından o piyasa değeri.
Tabii tabii yani üç ayda oraya şirket Fizan'a gitmiş, orada kalmayacağını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Tüm sektör biliyor. Ertesi gün bir bakıyorsun o şirket BIST otuza girmiş. BIST otuzdaki en iyi şirketlerden biri diyebileceğin şirket. O dönem işte biraz e, zayıf performansla onu çıkarıyoruz.
Evet.
Yani
Endeks kriterlerinde biraz değişiklik yapılmasında fayda var.
bence vadeleri uzatıp ve incelemek lazım. Yani şuradaki şirketlerin e, birçoğunda hani son dönemde giren çıkanların, şimdi yakın dönemde bunların bir kısmı değişecek mesela şey BIST otuz endeksi şirketler değiştiğinde.
Hı hı.
Bakıyorsun girdiği ve çıktığı tarih aralığına baktığın zaman ciddi manada dramatik bir tablo oluşturuyorlar. Yani bunlardan e, uzak durabilmek için de endeks değişikliklerini belki biraz daha uzun zamana yaymak lazım diyelim.
Hemen yılbaşından itibaren dolar bazlı geride kalan ve en çok getiri sağlayan sektörlere de bakalım.
Şimdi mesela e, endeksi konuştuktan sonra evet yani BIST yüz dolar bazlı, bu tabii e, dokuzunun kapanışı galiba.
Tonguç abi. En çok getiri sağlayan bu.
İki gün önce olması lazım.
Temmuz. Evet.
E, bir de yatırımcılar mesela T L bazlı endeks e, getirilerini, yani farklı endeksleri Borsa İstanbul'un sitesinden de bu arada anlık takip edebilirler. Yani kendi tablolarını da yapabilirler. Yani mesela bizim gördüğümüz en iyi iletişim, sigorta, banka, bunlar bu arada yılbaşından bugüne. Sonra yine bana e, bir rakamla gelip ondan sonra bir yıl mı bunlar falan.
Yok abi. Yok abi, estağfurullah, olur mu öyle şey?
E, dolayısıyla e, <laughs>
Yok, lafın üstüne laf söylemeyiz abi biz.
Bizde senin lafın, senin lafın, sen söyledin mi biter.
ya çok onere oldum. Gerçi şu an bütün eyvallah.
Vallahi öyle.
Şimdi iletişim, sigorta, banka, ticaret, gıda, içecek. Yani burada e, tabii dolar bazlı bakıyoruz.
Dolar bazlı ama değil mi?
En yukarıdan en aşağı, yani otuzla kırk bir arasında da endeksler vardır ama biz ilk beş sektörü E, buraya aldık. Dolayısıyla ya borsa gidiyor vesaire hani konuşuyoruz ya, yani yükseliyor. Şimdi bir sonraki tabloda farklı bir şey göreceğiz. Ama endeks alsanız veya sektör alsanız diyelim, e, burada da ayrışmayı dolar bazlı neredeyse iki katı bile hani iletişim tarafında görebiliyorsunuz.
Gelsin mi bir sonraki?
Lütfen.
Tamam, hemen diğeri gelsin.
Yani orada da şöyle, diyelim ki ben şu sektörlere yatırım yaptım.
Gel.
Borsa dolar bazlı yüzde otuz yükseldi ama burada gördüğünüz e, özellikle inşaat tarafı bayağı şey yani e, dolar bazlı da negatif ki böyle hisse senetleri de var bu arada. Hani endeks on dört bine de gitse belki benzer bir durum olacak. E, işte yüzde birler ikiler yılbaşından bugüne neredeyse yedi ay. E, dolayısıyla e, bayağı da altında. Bu da küçükten büyüğe doğru, yani en kötü performans gösterenden biraz daha iyiye doğru. Ama BIST yüzün çok altında kalan sektörler. Ee, biz de bunları mümkün olduğu kadar haftalık paylaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, yani her sektör veya her hisse senedi endeksle birlikte de para kazandırmadı yılbaşından itibaren ve bence bundan sonra da kazandırmayacak.
Aynen. Ben de bunun T L'sini yapmıştım. Aynısını düşünmüşüz bu hafta. Ben de T L, sen de dolar.
Ama hep böyle oluyor.
Gelsin mi o da?
Var mı?
Gel. Aynısı yani sonuçta şey hemen hemen.
Borsa sektör grafiğini de alalım.
Ya aynısı değil mi? Benzeri. Yani o, ben de burada sektörel bazda vermiştim şeyleri.
O da Excel. Evet, bu.
Bunu biz Borsa İstanbul'un sitesinden çekiyorsun değil mi?
Hepsini.
Onu da yatırımcılar bilsin.
Yok, bunu Matrix, yani kullandığım şey Data Vendor'dan almıştım.
Siz mi hazırlıyorsunuz? Ha, tamam.
Söyleyebilirsin ya.
Ya Matrix'ten almıştım. Ee, verileri oradan çekip direkt. Yani bu yıl farka göre de
Yani sen hazırcılık yapmışsın, o biraz uğraşmış. Yani tek fark o.
Mesela burada şuna bakabilirler. Eğer biz dolar bazlı yüzde otuz bir getiri konuşuyorsak, hani orada en azından doların üstünde T L bazlı ne yaptılar, ne ettiler? Yani mesela burada çok T L bazlı bile çok düşük kalan,
tabii canım yedi nokta dokuz işte inşaat sektörü.
İnşaat.
bırak doları.
Yani orada mesela dolar bazı baktığın zaman negatif getiri görüyorsun.
Evet.
Burada yedi nokta dokuz görüyorsun işte.
Burada son dördü oluşturuyor diğer grafiktekiler herhalde.
Aynen aynen.
BIST Orman, Kimya, Menkul, İnşaat.
Aynı, aynı sektörler. Yani burası T L bazlı getiriler. Yani T L bazında bakınca sene başından beri e, kaybettiren sektörü yok. En düşük getiriyi sağlayan inşaat sektörü yüzde yedi nokta dokuz. Ha, yatırımcıya sorsan yüzde elli yüzde altmış kayıplar var hisse bazında ama.
Mesela mevduatta olsa aşağı yukarı yirmi beş otuz gibi bir birleşik alırdı en kötü ihtimal.
Aynen.
Şimdi burada mesela otuzun altındaki metal eşya makineden aşağıdaki kısım aslında bir mevduat kadar bile getiri sağlamamış.
Benim de hiç önermiyorum. Burada mesela ulaştırma bir tek endeks ortalamasının altında. Bir de şu factoring'i ben daha iyi beklerdim bu dönem. E, e,
O da T H'den ötürü mü acaba? Ulaştırmanın.
e, ulaştırma T Y biraz zayıf kaldı. Yani ama bence toparlar. Yani totalde baktığın zaman T A V, e, Çelebi çok iyi getiriler sağladı. Bir tek orada ucuz kaldı dediğim Türk Hava Yolları kaldı.
yüzde yüz elli altı idi galiba yayına girerken baktım T A B için. Sene başından itibaren.
Yani bir ara yüzde yüz yetmiş falan herhalde. Yani öyle bir getiri vardı.
E, Çelebi de benzer getiriler vardı. Orada biraz Türk Hava Yolları baskısı var. Endekste de ağırlığı yüksek olduğu için ulaştırma endeksinde onun baskısı ama ben oranı toparlayacağını düşünüyorum. Yani o da BIST yüzün üzerine geçer. Yani öbürlerine baktığın zaman iletişim, mesela Turkcell, Türk Telekom sene başından beri e, yani defalarca anlattık mesela en iyi getiren sektör. Sigorta sektörü son bir aya kadar her gün konuştuk neredeyse bu sektör gider. Hani bakmayın işte fabrikalar yanar, işte şu olur bu olur, milletin işte parası azaldı, sigorta yaptırmaz söylemlerine.
Evet. Son bir dakikam kaldı, haberiniz olsun.
Yani genel itibariyle baktığımızda aslında hep konuştuğumuz sektörlerden e, fena bir tablo yok. Bir turizm orada ne ifade ediyor çok bakmadım içindeki şirketlere. Onun dışındakiler hemen hemen konuştuğumuz sektörler ve aynı tempoda devam eder gibi geliyor bana. On...
Abi sen ne eklemek istersin?
Ben valla çok güzel bir yayın oldu. <laughs> Üzeyir'le aynı yayında olmak çok zevkli. Ee, bence güzel, biraz daha zaman olsa hani detaylı bilgiler de oluyor benim anladığım kadarıyla şey olarak.
Evet.
Yani tablolar görsel olarak bazen yatırımcılara hani sözlü anlatımdan daha da faydalanıyor. Bence arkadaşların da emeğine sağlık. Hani biz tablolu paylaştık ama e, söyleyebileceğim bunlar.
Sağ ol.
Yani
on bir binin üzerinde kalır mı endeks artık? Senden böyle spot bir şey almaya çalışıyorum.
valla bence şöyle, yani bugün kapanışı bilmiyorum ama ben haftaya on bir bin üzerinde kalıp devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu hani bugün mesela on bin dokuz yüz doksan sekiz de olabilir de yani
Tabii canım.
Şu an on bin dokuz yüz seksen yedi, evet.
yarın <laughs> onun için söyledim.
Bak nokta atışı abi.
Yani ben haftaya şöyle konuşayım. Haftaya kapanışın on bir binin üstünde olacağını ve kalacağını düşünüyorum.
Abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim teşekkürler. İyi akşamlar.